Prof Coin kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Bitexen'in birkaç gün önce düzenlemiş olduğu yeni etkinlikten sizlere haberdar edeceğim. Ayrıca arkadaşlar Bitexen'de para çekim ve para yatırma gibi ve Bitexen'in hakkında birkaç şeyden bahsedeceğim. Hazırsak videoya başlayabiliriz. Hepinize iyi seyirler. Arkadaşlar videoya geçmeden önce videonun hiçbir dakikasını sardırmadan tamamen anlattıklarıma odaklanın. Ekranda gördüklerinizi iyice izleyin, anlayın. Anlamadığınız yerler olursa gene yorumlarda sorun. Ve arkadaşlar da kanala abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın. İlk olarak arkadaşlar e, Bitexen'in şu an Nisan'ın beşinde başlamış olan Birlikte Kazan kampanyası. Bu da arkadaşlar e, sizin Bitexen üyeliğinizi alttaki linkten tamamladıktan sonra alta ben referans e, linkimle beraber koyacağım arkadaşlar. Çünkü hmm, referansıma girmek zorundasınız ki size de bir tane Bitexen tanımlayabilsin. Ve bu otuz Nisan'a kadar devam edecek arkadaşlar. Henüz on iki gün daha var. Sizler arkadaşlar alttaki linkten üyeliğinizi açtıktan sonra bir Bitexen'iniz hesabınıza yansıyacaktır. Ama hesabınıza geldiğinizde yani e, böyle tarayıcıdaki Bitexen adresine geliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi göstereceğim yere dikkat edin. Bu yukarıdaki üç seçeneğe arkadaşlar tıkladığınızda hesap özeti yani tıkladığınızda böyle bir sayfa karşılıyor sizi. Evet arkadaşlar. Bakın benim işlem geçmişimi şurada göstereyim size. Bakın arkadaşlar ben de bir arkadaşımın referansından girdim ve bir tane Bitexen'imi kazandım. Pardon, üç tane kazandım arkadaşlar. Ve ben bu üç tane alabilmek için de şöyle bir e, çekim oluyor. Bundan da bahsedeyim. En az arkadaşlar beş tane Bitexen'iniz olmalı ki hem alım için hem de satım için. Yani bunun için arkadaşlar ben mesela üç tane olduğu için e, bir alırken de iki tane de alıp, alıp beşe tamamlayamayacağım için beş tane daha kendim alıp yüz elli altı lira karşılığında otuz bir lira on dört kuruştan almışım. Bu da arkadaşlar zaten on yedisinde, yani bir gün önce aldım arkadaşlar. Neyse ondan sonra arkadaşlar bu beş ile beraber ve ben, benim kazanmış olduğum üç tane de eksenimle birlikte sekizinde çekim yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi doksan T L ve yüz T L arasında bir para kazanmış olabildim arkadaşlar. üç tane Bitexen'le. Yani arkadaşlar sizler de alttaki linkten üyeliğinizi tamamladıktan sonra şöyle yukarıda şöyle bir kısım gelecek.
Bakın arkadaşlar, benim hesabıma onaylı hesap yazıyor. Çünkü arkadaşlar ben aşağı doğru geldiğimde aşağı doğru geldiğimde arkadaşlar kimlik onayı, adres onayı ve kimlik adres onayları doğrulandıktan sonra da müşteri tanıma formunda dolduruyorsunuz arkadaşlar ve bu üç doğrulandığında anında yani hesabınıza bir bitexeninizi geçiyor. Çekim için demin bahsetmiştim arkadaşlar. O yüzden diyorum videoyu baştan sona güzel dikkatli izleyin, detaylıca izleyin. Bu sizin karınıza. Arkadaşlar bu kimlik ve adres onayları da bildiğin T C'nizi ve kimliğinizin ön yüz ve arka yüzünü yükleyerek kimlik doğrulamasını öyle yapıyorsunuz. Adres onayını da arkadaşlar <clears throat> E-Devlet'ten yerleşim yeri, ikametgah belgenizi sorgulayıp kuruma ibraz seçeneğini seçerek Bitexen diyerek oradaki P D F dosyasını arkadaşlar buraya yüklüyorsunuz. Yani arkadaşlar benim buraya üyeliğim iki bin yirmi yılından beri var. Zaten Bitexen Türkiye'nin e, borsalarından. Hani bunun güvenli olup olmayacağı anlamına gelmiyor tabi ama en azından bilgilerimizin ülkede kaldığına yani daha çok güvenebiliriz. Yani bir sorun yaşamadım herhangi bir para çekiminde vesaire. Yani birazdan yine gösteririm size. O yüzden arkadaşlar hızlıca siz de alttan tamamlayın üyeliğinizi ve bu adımları doğrulayın. Bir gün içinde maksimum ya da on saat on iki saat içinde onaylanıyor. Doğru yapın. Yeterli. Daha sonra arkadaşlar bakın arkadaşlar benim iki bin yirmi yılından bir üyeliğim olduğunu size söylemiştim. Bakın arkadaşlar şimdi bakın arkadaşlar en son üç bitexen ve toplam benim beş aldığımdan iki yüz elli bir lira kadar bir miktar para çektim. Ondan önce arkadaşlar bakın iki bin yirmi yılı şurada bak yirmi üç sıfır altı iki bin yirmi yedide burada yüz kırk üç lira para çekmiştim. O zaman eksenin fiyatı, e, yirmi liradan falandı. Yani ben de beş tane altı tane satmıştım. Ya da yedi tane satmıştım. Tam hatırlamıyorum. Yani arkadaşlar para çekiminde ve yatırımında herhangi bir sorun yok. Yani bu yüzden diyorum arkadaşlar son günler ve benim burada yaptığım işlemlerden de para yatırma ve çekme işlemlerinde sıkıntı olmadığını anlayabilirsiniz. Zaten Bitexen'i çok defalarca duymuşsunuzdur. Yani ben gene bilmeyen ve halen daha güven problemi yaşayan insanlar olduğunu düşünüyorum. Ya ben de kesinlikle güvenilir diyemem zaten ama şu ana kadar ki en azından üyeleri ve kullanıcısı olduğum için bir şeyler deme hakkım olduğunu düşünüyorum. Neyse arkadaşlar fazla uzatmayacağım. Video buraya kadardı.
Ee, dediğim gibi diğer işlemleri de bu kampanya için arkadaşlar benim altta bırakacağım linkten kayıt olmanız gerekli. Daha sonrasında kimliğinizi gördüğünüz gibi benim gibi doğrulayacaksınız arkadaşlar. Anlamadığınız ve takıldığınız yerlerde yorumlar kısmında bana ulaşabilirsiniz. Ve altı Telegram kanalımın da, e, grubumun da pardon arkadaşlar, grubun linki de olacaktır arkadaşlar. Gruba gelip ve arkadaşlarınıza davet ederek oradan da benden e, daha yakından iletişim kurabilirsiniz. Video buraya kadardı. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olup beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videoyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.